Tokat'ın Pazarcık mahallesinde yer alan Garipler Camii, Anadolu'daki ilk Türk camilerinden biri olarak büyük bir tarihi öneme sahiptir. Melik Danişment Gazi tarafından 1080 ila 1090 yılları arasında inşa ettirilen bu cami, 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'da yapılan ilk camilerden biridir. Garipler Camii, kareye yakın dikdörtgen planlı bir yapıdır. İç mekan, ortada dört kalın paye ve bu payeler arasına yerleştirilmiş dört sütun üzerine oturan pandantif geçişli bir kubbe ile örtülüdür. Kubbeyi çevreleyen alanlar beşik tonozlarla kaplanmıştır. Kuzey bölümde bulunan beşik tonozlu bölümün ortasında 8 dilimli küçük bir kubbe yer almaktadır. Garipler Camii, sadece mimari özellikleriyle değil, aynı zamanda Anadolu'nun İslamlaşmasında oynadığı rolle de büyük bir öneme sahiptir. Melik Danişment Gazi'nin Tokat'ı fethetmesinin ardından inşa ettirdiği bu cami, bölgedeki ilk İslam ibadet yerlerinden biridir. Cami, 2008 yılında gerçekleştirilen restorasyonla günümüze kadar korunmuş ve ibadete devam etmektedir. Her yıl Ramazan ayında dolup taşan cami, hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çeker.